Herkese merhaba, ben psikolojik danışman Hürrem Irmak. Güvennet Akademi İşbirliği ile sizlere öğrenci koçluğu eğitimi sunuyoruz. Eğitimimizdeki amacımız gençlerin kendi en iyi hallerine ulaşmaları için onları desteklemek. Koç nasıl olur? İyi bir koçun özellikleri nelerdir? Öğrenci koçluğunda hangi teknikleri kullanabilirsiniz? Görüşmenizi nasıl gerçekleştirmelisiniz? Öğrencileri hedef belirleme konusunda nasıl destekleyebilirsiniz? Motivasyonlarını nasıl arttırabilirsiniz? Sınava girecek olanlar için kaygı düzeylerini yönetmelerini nasıl sağlarsınız? Sınav zamanında hangi konulara dikkat etmeleri gerekir? Zamanı nasıl daha iyi kullanabilirler? Özgüvenlerini nasıl arttırabilirler? Gibi pek çok başlığa değiniyoruz. Hafıza teknikleri, verimli ders çalışma teknikleri, öğrenci koçluğunda kullanılan tüm teknikleri kapsamlı bir şekilde sizlere sunuyoruz. Eğitimle birlikte lider bir öğretmende olması gereken özellikler nelerdir konusunda da kapsamlı bir bilgiye ulaşmanızı hedefliyoruz. Eğitimimizde görüşmek üzere.